Cause you got that. Cause you got that. I like you, cause you got that something that I need in my life. So give it to me. Cause you got that. Like.
Bestie Levi Ackerman. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ya ben yemin ediyorum bak şu Instagram'a giriyorum. O kadar salak saçma, o kadar aptal aptal şeyler var ki. Oğlum ben internete bu yüzden para vermiyorum ya. Vallahi bıktım ya. Şu bir tane çocuk yok mu? Senin sevgin de var, gücün de var diyen. O tarz komik şeyleri görmek istiyorum abicim ben. Ne kadar aptal saptal böyle saçma sapan böyle işte neyse. <laughs> Nasıl girdim o videoya? <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ben Valiant. Ben size demiştim. Ben size Jax çekmedim değil mi demiştim. Bir Jax çekelim. Jax arkadaşlar early'si en kötü top laner'lardan bir tanesidir. Ama ve lakin late'e geldikten sonra da arkadaşlar karşısında durabilecek çok az sayıda karakter vardır. Bunları biliyorsunuz zaten, Jax'in gücünü anlatacak değilim size. Karşımızda eskiden beridir en fazla e, canını sıkan, counterlayan karakterlerden bir tanesi olan Malphite var. O yüzden arkadaşlar rünlerimi birazcık lane için girdim şu şekilde. Sağ taraftan normalde hakimiyetle tercih edebilirsiniz. Aha. Ay. <laughs> Bakamayacağım bu tarafa. Şöyle bir şöyle bilerek W açtım arkadaşlar. Farm kaçırmamak için. Normalde böyle bir şey yok. Şimdi şöyle azıcık bir farmlayalım. Vur kardeşim. Vur kardeşim. Sen şimdi vuracaksın bize, biliyorum. Sen şimdi bize vuracaksın. Biz de sana şöyle vururuz bir tane. Tamam. Bir tane daha vurdum kardeşim ben sana şöyle. Oh. Kardeşim bak canımı yakıyorsun. Yapma diyorum, dinlemiyorsun. Kanka sal o farmı. Tamam, şöyle canımızı dolduralım. Güzel. Böyle tatlı bir laning yapacağız arkadaşlar. Bu daha bir level kaldı. Neye vuruyorum ben? Neye vuruyorum ben? Neye vuruyorum ben? Neye vuruyorum ben? Neye vuruyorum? Neye vuruyorum? Oh. Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Baitledim arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir arka... Oğlum adama <laughs> oto atak adama çıkmıyormuş. Ben ne diyorum, niye rahat rahat dövüşüyor? Bunun canı niye inmiyor? Gel gel. Gel kardeşim. W vuramadık ya, çok kötü oldu. Hayır. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Ölebiliriz burada. Ölmek istemiyorum. Bu farmı alacağım ya. Kanka sen canımı yakacaksın benim, biliyorum.
Ben çok mu zorladım? Çok zorlamış olabilirim. Severiz zorlamayı, zorlamayı severiz, zorlamayı severiz. Mana e, elli, altmış yetmiyor arkadaşlar. Mana yetecek olsa bir combo ile girerdim iki level'ken de. iki bir.
Damn, it feels good to be a gangster.
Hadi bay bay. <laughs> Hadi eyvallah. <laughs> Mükemmel oldu. Mükemmel oldu arkadaşlar. Bir tane şundan alalım. Şimdi buraya T P atacağım. Bunu keserim üstüne. Üstüne kayna da girerim. Hiç sıkıntı yok. Aynen biliyorum. Arkadaşlar olacakları biliyorum ya. Olacakları biliyorum ben. Kanka vur. Kanka nereye? Q'yle niye gitmiyor adama? Adama neden Q'yle gitmedin? Adama niye Q'yle gitmedin oğlum? Aa, adama Q'yle gitmedi arkadaşlar. Anlamadım valla. Aha. Oğlum ne oluyor orada ya? Neden hiç mevzusuz geçmiyor kardeşim bizim günlerimiz? Tamam, ben şurada bekleyeyim arkadaşlar. Aha. Gir. O ne? O ne? Kanka bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Bana gelme, bana gelme, bana gelme, bana gelme. Verdim slow'unu. Kanka beni öldürür. Hayır, bir tane vurun. W gelmişti. Vallahi bir şey değil mi? Böyle bir aksiyon, böyle bir heyecan, böyle bu ne lan? <laughs> Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. V P dedim de beni verdiniz orada ya. Güzel, gayet güzel. Arkadaşlar Jax güçsüz bir laner'dır. Ama e, gir çıkları güçlüdür. Onu size söylemeyi unutmuşum. Şimdi şey olmasın, iki yüzlülük olmasın. O kadar kill aldık. E, Malphite düzgün oynamadı arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi beni çok küçümsedi. Evet, çok fazla damage alıyorum. Canımı toplamam çok uzun sürüyor ama arkadaşlar rünlerimizi ona göre girdik. Vesaire vesaire derken gayet güzeldi şu ana kadar. Bakalım taşırız gibi duruyor. Kata toplayamadı, o çok güzel oldu. Bu hiç level alamadı ya garibim. Minyon, minyonları da stunladıktan sonra bir tanecik daha vurdum arkadaşlar. Damage almayacak şekilde. Ondan sonra oh oh. Kanka vuruyorsun da boşa vuruyorsun. Arkadaşlar öldü bu arada bu. Siz Bu, bu sıçtı batırdı ya. Bu, bu bitti arkadaşlar. Bu çocuğun psikolojisi bozuldu şu anda. Bundan sonra toplayamaz. Benim damage çok iyi bu arada. Benim damage muazzam şu anda. Epeydir de Jax oynamıyordum ya. Özlemişim. Ben W up'lıyorum bu arada. Tavsiyem W uplamanız. Tamam, A P vuruyor olabilir ama W arkadaşlar çok güzel bir skill. Gerçekten çok güzel bir skill. Kanka gelme. Bir şey değil mi? Bu yine ölecek arkadaşlar.
Lan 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 minyon ee minyon. Aa! Ulan var ya çıldıracağım çıldıracağım ya. E gelmedi, e gelme. Çok erken atladım. Adam bir an yaklaşınca dedim ki ölmemiz yok mu burada dedim. <laughs> Tamam tamam birazcık şımardık arkadaşlar. Sıkıntı yok. O da kalsın. Kardeş de oynasın. Kardeş de oynasın. Sıkıntı yok. E gelseydi bu minyonlar öldürdü beni ya. E gelse çıkardım çok rahat bir şekilde. Bu kule niye beni bırakmıyor? Bir peşimi bırakır mısın kule? Tamam birazcık arkadaşlar açılsın. Ultisi var şimdi ona güveniyor büyük ihtimalle. Ben bunu bir döveyim burada. Pasif gelmeseydi be. Güzel. Şu an burstler mi acaba ya? Pff, burstlermiş. <laughs> Güzel. Allah. Ya ama ben tam tahmin ettiğim gibi oldu. Minyonlar ölürse öldürür beni burada diyecektim. Flash atamadım. Benim hatam, benim hatam. Çok kötü oynadım arkadaşlar. Hemen topluyoruz, hemen topluyoruz. Bunun burada bu sefer aklını alacağım, aklını. İlah sindiren bitti ya. Bak şimdi damage'i izle. Kardeş de oynasın, kardeş de oynasın, kardeş de oynasın. Çocuk güzel düşündü ya. Benim aklıma gelmişti böyle bir şey olabileceği. Arkadaşlar çok kötü öldük. Şimdi geldim şuradan biraz kuleden bir şeyler alacağım. Çok kötü öldük ya. Vallahi o kadar kötü öldük ki. Kanka senden intikamımı öyle bir alacağım ki. Bunun A P kasması çok kötü bu arada. Ben bir tane Witsen çıkacağım. Olay bitecek arkadaşlar. Hep kuleden yiyoruz damage'i. Şimdi bekleyeceğim. Kanka burayı da açabilirsin. Getir buraya. Getir buraya, getir buraya, para alalım, getir. Tamam burada bekleyeceğim şimdi. Bakalım Malphite'cığımız bir açılsın arkadaşlar. Ya ne oldu, farm alamıyor musun kanka? Biz sürekli kavga dövüş kavga dövüş diye adam arkadaşlar e, farm aldırabiliyor, aldırdık. Şu anda farm alamıyor mesela, fark ettiniz mi? Kule altı oynayabilir sadece. Yaklaştığı zaman döverim çünkü. Kulenin altına kadar döverim. Q atmak isteyecektir o minyona. Vermiyorum. Şu damage'e bakar mısın? Hadi bakayım evine. Ya öyle bir şey yok. Sıçtı bu arkadaşlar. yirmi beş saniyede ben bu kuleyi paramparça ederim. Hemen şuradan alıyoruz kuleyi. Bir T P geldi sanki. Yemezler bu sefer. Yallah. Bu sefer yemezler aslanım. Ya. <laughs> Güzel. Güzel güzel güzel. Hemen burada base koyalım. Dive mi istiyorsun? Dive istiyor. Deli gibi dive istiyor biliyor musunuz? Burada base atacağım. <laughs> Çıldırdı çıldırdı. <laughs> Arkadaşlar bitti bu arada. Aklın sonu nerede? Bir tane şundan alıyorum. Bir tane şundan alıyorum. Bir tane şundan alıyorum. Geliyorum buraya T P koyuyorum. Bitiyor oyun. Yallah. Abi on saniye var ya. Şunu alsaydım çok iyi olurdu. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an o kadar güçlüyüm ki. Ee, yapar mıyız bu işi?
Kanka ne yapıyorsun? Ne haber? Ya! Gel buraya gel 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 gel. Güzel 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 güzel. Aklını aldık onun, çok güzel. Ay, o kadar şu an bir şey yapamaz ki. Attığı damage'i gördünüz mü? Negatron, bir tane Negatron pelerini aldım. Kaya adam seni. Arkadaşlar bu arada bir Malphite oynayalım. Biliyorsunuz. Ee, A P'sini çektik. Tankını oynayalım. Bu, bu çocuk yanlış oynuyor bu arada. Benim karşımda şu yaptığı çok saçma. Benim karakter öyle bir karakter değil yani. Bunun karşısında A P kasayım da tek atayım. Eh, öyle bir şey yok. <laughs> Malphite Report Flame T Y. <laughs> Güzel. Blue'yu aldık. Hatta kurtlarını da alacağım ya. Kayn gelirse keserim şu anda. Şurada besimizi atalım arkadaşlar. Gelen giden olursa atlar kaçarız. Adamın üst ormanını komple aldım bu arada. Bak Kayn'in hiçbir şeyini bırakmadım. Hiçbir şeyini. Kanka bana çok vuruyorsun ya sen. Gel bakayım. Bir, bir iki v birlemedik mi? Bir iki v birlemedik mi? iki v birleriz de. üç v birler miyiz peki? Onu merak ediyorum. Hadi bir tanecik, bir tanecik, bir tanecik ya. Olsun, olsun. Güzel denedik, güzel denedik. Attack speed birazcık yetmedi arkadaşlar. Şu an muazzam güçlüyüm bu arada. Şu an muazzam güçlüyüm. Sürekli bir Malphite reportlarsınız. Hala köpekliğe devam ediyor. Her öldüğünde beni flame. <laughs> Yani Jax gördüm Malphite alam ama full A P kasam falan filan. Gitse güzel bir Bamin'in alevi alsa arkadaşlar. Ben atladığımda var ya sıfır damage atardım early'de. Hiç damage atamazdım. Bir tane de dikenli yelek çıkardı zaten, tamam bitti gitti işte. Aha. <laughs> Ya çalamadım. Ben gideceğim şuna, şunu ben alacağım. Güzel. Gir kardeşim. Oh mis. Bas abicim ultiyi. Bas abicim. Aa. Kanka red var bende, gel. Güzel. Oh ölmedik. <laughs> Gayet güzel. Arkadaşlar ikincisi gelir bunun bu arada. Evet geldik ikinci maçımız arkadaşlar. Karşımızda bu sefer Morde var. Ben Malphite'ı banladım bilerek. Başka bir matchup görelim diye. Ama ve lakin keşke Morde banlasaydım. Morde çok sıkıntılı olacak. Büyük ihtimalle arkadaşlar bayağı bir döver bizi. Yani benim gank almam lazım Rammus'tan. Rammus gank lazım kanka buraya.
Şimdi arkadaşlar Mordekaiser'ı biliyorsunuz. Ben eğer bu yardımı istemesem Rammus'tan. Şimdi az önce anlattım ya, Jax'in e, early'si güçsüz. Şimdi dövüşen karakterlere karşı tamam, mesela Darius'tur. İşte ne bileyim e, Sett'e karşı mesela yapabileceği şeyler var. Sett gerçi dövüyor her türlü de e, saçma olduğundan. Bunun gibi uzaktan vurabilen karakterlere karşı özellikle bunlar bir tane zırhtır vesairedir çıktıktan sonra karakter early'de scale olamıyor hemen arkadaşlar. Güçlenmesi için iteme ihtiyacı var. Bu karakter itemle vuran bir karakter. O yüzden benim genge ihtiyacım var şu anda bu lane'de. Mesela az önce işler çok yolunda gittiği için çok bir sıkıntı yaşamadık ama burada mesela çok dayak yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şunu açayım. Bunun Q'su yokken şu minyonu dodge atsaydım çok iyiydi. Hemen çıkıyoruz arkadaşlar. Tamam. Güzel dövdüm. Güzel dövdüm. Güzel dövdüm. Yakarak ee, şey şunu unuttum. Peksimet'i Peksimet değil de ne o? Musibeti birazcık erken bassaydım arkadaşlar. Çok daha iyi olabilirdi. Can sağlığı. Yapacak bir şey yok. Şimdi ikiyim. Beklemek zorunda. İki olana kadar sabredecek arkadaşlar. Sabretmezse döverim. Ama şu minyonu Q atmaya gelecektir. İnşallah gelirsin kardeşim. Yok gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Tamam, yapacak bir şey yok. Üstünü güzel aldık. Şu, ikisi, şu ikisini kesin istiyor bu arada. Güzel. Hop çekemedi, tamam. Çok güzel aldık skillini. Arkadaşlar şu anda bir ve bir istemiyorum. Rammus çağıracağım. İtiyor zaten bu lane'i. İtsin birazcık. Biz ilk başta dövdük. Lane'i. Aha. Ah be kardeşim ya. Aldın mı bari red'i? Red'i de alamamış ki. Geleyim kanka da. Hah. İşte bu. Aha. Ah be. Flashlayacaktım. Tamam. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Çıkın abicim, ben çıktım oradan. Çıkın çıkın çıkın. Hayır hayır hayır. Çok fazla farm var. Çıkın. Tamam. Lane'imizi şurada tuttuk arkadaşlar. Kulenin altına da girmedi. Şimdi bir tane genge tamamız biz. Bir tane bir tane genge tamamız biz. Hiçbir sıkıntı yok. Morde çok akıllı oynuyor bu arada. Rammus'un bu tarafta olduğunu biliyor arkadaşlar. Açılmıyor. Açılırsa gank yiyeceğinin farkında o da. Biz de şurada lane'i tutalım. Güzel güzel. Onun korkusundan faydalanıp farmımızı yapalım. Aynen aynen. Çocuk çok iyi, çok farkında şu anda durumun. Bak büyük minyonu bile almıyor, fark ettiniz mi? Çok zor bir lane olacak bu. Ee, ama halledeceğiz halledeceğiz. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar az önce ilah sindiren kastım. Bu sefer üçlü kasacağım. Mantıklı değil Morde'ye karşı. Ama üçlü eskiden beridir Jax'in core item arkadaşlar. Bu sefer e, onu göstermek istiyorum. Attack speed eksikliği de aynı yaşamıştık. En azından bu sefer attack speedimiz yüksek olacak. Ben burayı şöyle tutacağım güzelce burada. Güzel. Şu an çok güzel bir farm farkı atıyoruz arkadaşlar. Bu hala korkuyor bu arada. Açılamıyor. Jungle'ın falan gelmesi lazım şu durumda. Bir birlikte itmeleri lazım. Öyle bir şey de olmuyor. Bu burada bekliyor arkadaşlar. Alabildiği kadar farm alıyor. Başka yapacağı hiçbir şey yok. Rammus ne olur artık gel artık şuraya kardeşim. Tamam, Rammus'u gördüm.
Flash atacak arkadaşlar. Aynen. Güzel. Yani bir tık daha iyi gelebilirdi ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir tane pırıltı çıkacağım. Ondan sonra arkadaşlar direkt Negatron pelerini çıkacağım buna karşı. Şuraya da T P'mi koyacağım. Viego'yu da zaten midde görüyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Kanka sal beni. Sal beni. Bu farm bu, bu farmı burada bekletmek diye bir şey yok. Bu sıçtı arkadaşlar. Sıçtı arkadaşlar. Yanlış yaptı. Hemen bastım şunu zırh gelsin diye. Güzel. Sıçtı batırdı. Çok güvendi kendine de. Aa, o kadar da değil kardeşim. Her şeyin bir sınırı var. Şimdi arkadaşlar T P'sini atmadan önce şuraya birazcık hasar vereceğim. Çok güzel. Benim flash'ım var. Benim flash'ım var. Hiçbir şey olmaz. Aa! Güzel. Güzel. Ben kaçarım buradan. Bunun flash yok ki. Gayet güzel. Gayet güzel kaçtık. Hiçbir şey alamadı. Şaka mı bu diyor. <laughs> Dodge kardeşim, o şaka değil. <laughs> Güzel. Elimize sağlık. Vallahi stresliydi. Güzeldi. Güzel kaçtık arkadaşlar. Dynamite Fight'ta iki kere böyle adamı çok küçümseyip öldüm. Bu sefer böyle bir şey yapmak istemiyorum. Birazcık daha dikkatli oynamak istiyorum. Ultisini aldık. Flash'ı yok. Muah. Arkadaşlar flash'ının ve ultisinin olmadığını söyledim. Rammus'a kesin gelmen lazım. Başka şansımız yok dedim. İnşallah gelir. Şu anda nerede hiçbir fikrim yok bu arada. Aa, bir de gitmiş, tamam. Tamam, Morde arkadaşlar güzel oynuyor ama bu verdiği karar bence yanlıştı. Kanka buradan gelecek bu arada bak. Bu çocuk buradan gelecek. Burası wardlu, tamam. Hemen şuraya itelim arkadaşlar. Oo, Morde hala orada. Bir şey diyeceğim. Vlad'ı bana gönderirse çok sıkıntı yaşar. Çok sıkıntı yaşarlar Vlad gelirse karşıma. Ben Vlad'ı burada motor ederim arkadaşlar. Yanlış yaptılar. Vallahi yanlış yaptılar. Hiç sıkıntı yok ki. Hiç sıkıntı yok ki. Kardeşim hiç sıkıntı yok. Şu yediğin damage'e bak. Güya counterlıyor beni W'siyle. Bitti arkadaşlar oyun. Bu saatten sonra bunu, bunu yapmayacaklardı. Bakın bunu yapmayacaklardı. Sen onu birazcık bir tık erken mi attın? Haydi bakayım. Bunu hep yiyorlar. Bunu hep yiyorlar. Gayet güzel. Çok güzel oldu ya. Morde'nin buradan gitmesi ne demek ya? Abicim bir tane çivilinin sol tarafını çıkacaksın. Bu arada L B'yi çok darladılar. Viego sinirli. <laughs> Viego kanka hayır. Hayır. Hayır hayır. Hayır hayır yapamam. Hayır. Tamam geliyorum, yapacak bir şey yok. Buraya kadar gel. Çocuk manyak etti kendini ya. Güzel. Asistimizi aldık. Yani ben şuradan kuleden plak alsam daha iyiydi <laughs> sanki ama neyse arkadaşlar. Takımımıza yardımcı olmamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. üç yüz gold lazım bu arada. Yo yo gideyim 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 gideyim. Neden biliyor musunuz? Aklın sonu geldi. Aklın sonunu alacağım. Üçlüyü bitireceğim.
Oyun bitti. Arkadaşlar aklın sonu bittikten sonra bize yani yapabilecekleri zaten bir şey kalmıyor. Adamlar iki A P, iki laner'ları da A P. Bu maç e, Jax için çok kolay bir maç. Şimdi geldik şurada. Sakince bir duralım arkadaşlar. Şöyle bir çevireyim elimi. Bunları böyle bir stun vereyim. Şöyle üstüme bir tane çekeyim. Bir tanesi kaçtı. Tamam, yapacak bir şey yok. Şöyle duralım. Azıcık dursun burada. Neden biliyor musunuz? Vlad gelecek şimdi. Buraya doğru gelirse ben Vlad'ı aynen. Evine kadar da kovalar döverim arkadaşlar. Bu flash da attı daha yeni. Yanlış yaptı arkadaşlar, öldü. Yapabileceği bir şey yok bu saatten sonra. Bana karşı koyamaz yani. Arkadaşlar artık birazcık kule yarmaya başlamayalım mı? Pırıltıyı şöyle çalıştıra çalıştıra. Oh. Vur oğlum, vur vur vur. Vur Jax. Baksana oza. Pat, küt, tak, tuk. Gayet güzel. Bunlar sur verir bu arada ya. İki maç yapacağız zaten. Çok sıkıntı değil. Ben göstereceğim her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum. Çok bir şey kalmadı. Şimdi çok hızlı bir tane T P atacağım arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan Viego? Şansımıza Viego denk geldi arkadaşlar. Şöyle bir koşalım Viego'ya da. Kanka sen damage görmedin değil mi? <laughs> <laughs> Sen <laughs> o herhalde şey, bu A P'lere vuruyor, bana vuramaz falan diye mi düşündü? <laughs> Şey, sur verecek ya. <laughs> Sur verecek ya. Belki beni isterler mi? Oğlum tek atıyorum. Bu ne lan? <laughs> Ben burstluyorum bayağı. Kanka gel bana, bana gel, bana gel, bana gel Morde. Oh, biraz sen gelme. Penta mı atacağım sola? Ulan bir v beş penta atıyoruz ha. Bu ne lan? Oğlum ben hiçbir şey yapamadık, oyun şey oldu diyordum. <laughs> Ulan penta attık ya kaşla göz arasında. <laughs> Vallahi arkadaşlar normal oynuyordum ben. Çok bir şey de yapmadım. Penta çıktı. Ben de sizin kadar şaşkınım. <laughs> Bir tane Haşmetli çıkalım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Güzel, güzel. <laughs> Bu arada arkadaşlar ilaç sindireni diyorum ya mesela sette karşıda tank varsa çıkın vesaire. Bence Jax için de böyle. Ben çok penta attım de demiyorum. Gerçekten Jax'te e, attığımız burst'ü gördünüz. Hani iki tane üç tane tank olmadığı sürece ilaç sindiren değil de e, üçlü çıkılabilir. Ben şu anda Jax'te üçlünün daha çok işe yarayacağını düşünmeye başladım. Bizimkiler büyük ihtimalle bitirir buradan zaten. Biraz muhabbet edelim biz de. Ulan ilk defa pentamızı çalmadılar. Onu da Akshan ultiyle neredeyse alıyordu da bizim damage'in karşısında duramadı. Arkadaşlar bayağı bayağı kastım ben bu arada. Yani L C S farm neredeyse. Üstüne on bir kill. Pentamenta'yı zaten söylemiyorum. Önüne geçmesi lazım onun. Aynen. Tamam.
Nereye böyle? Arkadaşlar Jax böyle bir karakter. Ben o pentayı beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim, beklemiyordum. Çıkmıyor ki. Madem giriyoruz. Ah be, ah be, neyse. Şeref golümüzü attık arkadaşlar. <laughs> Güzel. Bu arada sonraki item mahvolmuş arkadaşlar. Sonra bir tane sterak ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar geçenlerde karım yaptığım Sena aşağıda yargı dağıtmış yine. Biliyorsunuz işte yani evde benden korkusundan gidip dışarı. <laughs> Arkadaşlar güzel deme işte. Pentayı valla ben de sizin kadar şaşırdım. Eminim izlerken şaşırmışsınızdır. Hiç beklemiyordum yani. Bir iki tane keseriz kaçarız diyordum. Yani sırayla geldiler. Bu herkes tokatlayan adam yok mu? Şak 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 diye vuran. <laughs> Birazcık ona döndü. Jax bu şekilde. Jax'i zaten anlatmayacağım arkadaşlar. Ee, çok eski bir karakter. Herkesin bildiği bir karakter. Çok güçlü bir karakter. Ama şuna kanaat getirdim. Üçlü kuvvet ilah sindirenden büyüktür şu anda benim gözümde. Penta ile alakası yok. Orada attığım damage'i gördüm. Ya öyle saçma bir burst yok ve sürekli hasarı daha fazla. İlah sindiren e, tanklara karşı bir tık daha fazla iş yapıyor. Biliyorsunuz adamlar belki tanklaşsaydı pişman olabilirdik ama e, ben böyle çok beğendim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.